Evet. Seni sikiyorum.
Bekle, onu ayarlamadım daha, ayarlayacağım.
Seni sikiyorum kimde vardı ya?
Kadir'de.
İlk kanda.
Yani seni dövesim geliyor başkan, dövebilir miyim? Dövemezsin bro. Serhat babama da yükselme. Orospu çocuğu, şimdi bir şey diyeceğim ha. Neyse.
Çocuğun annesi niye gitti ya?
Kanka biz anlaşıyoruz Serhat'la. Biz anlaşırız onunla, sıkıntı yok. Evet. Başlıyorum yavaştan, hazırsanız.
En sevdiğim türkü.
Doktor bey günaydın. Bugün benim doğum günüm. İlk defa doğdum.
Aslan numarası yapma.
Doğduğum yerde dolar kaç? 8 mi?
Bu abi büyük katman ya.
Böyle giriyor.
Kanka sesi çok iyi değil mi?
Oğlum sonra Çok iyi.
Bayağı iyi kanka.
103 vurdum. Helal. GG. Elinize sağlık.
Mal
Lan benim robotum değil miydi o?
Öyle de ölmezsin bu arada ya.
Salak amına koyayım.
Harbi salak.
Benim robotum abi, ben attım onu.
Kendi robotuna mı öldün?
Hayır.
Buranı kurtarırım rahat. Buldum abi. Görüşürüz. Zaten bok gibi randı.
Anlamıyorum ben Minecraft'tan bunu.
Allah'ım, çok korktum. Orada lava olsaydı var ya şu anda cayır cayır
Ya?
Batu abi hastalık işi oynuyor ya Minecraft'ı.
Ha?
Batu abi hastalık işi oynuyor Minecraft'ı.
Hocam ben anlamıyorum ki amına koyayım. Neye bakıyorlar orada?
Kanka çok hastasına muhabbet.
Oynamadın mı Minecraft ya?
Ne?
Hayatın boyunca oynamadın mı hiç Minecraft?
Oynamadım hiç. Bir kere bile.
Vay amına koyayım ya.
Ya kanka güzel de.
Ha.
Yalan konuşuyor kanka, oynadı ya.
Vallahi oynamadım oğlum, salak mısın amına koyayım Anıl ya?
Hiç telefonuna Minecraft Pocket Edition indirmedin mi?
Hayır amına, hayır amına Hayır amına koyayım.
Çevir o bile biliyorum der amına koyayım.
Oğlum oynamadım, ne yapayım amına koyayım ya. Cebimde 10 liram var, nasıl oynayacağım Minecraft?
Aga doğru dedi. Çobanı amına koyayım.
Alo.
Ne oluyor oğlum?
Abi ateşe girdi, ateş yandı işte.
Sönmeye bekliyor şu anda. Sönemedi.
Niye sönmedim?
Aha Cem Bölükbaşı.
Biri geliyor. Ha, aynen. Ya size bir şey diyeyim mi? Kulaklık ses kasmak bu oyunda çok önemli.
Şimdi şakanın yapılacağı yerler var, yapılmayacağı yerler. Şu an şaka yapılmayacak zamanlardayız.
Neyse Mete kardeşim inşallah başına gelmez diyorum ben de sana. Sen yap dalganı geç amına koyayım. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Sağlık bu arkadaşlar ya.
Şu dişim mi Batuhan, şuradaki dişim.
Deli
Oğlum Kemal.
Eee Jurox dur. Ananı sikeyim. Discord'u kapattılar.
<laughs> Müzisyen Discord'da ikide bir patlıyor ya.
Yani- Bir dakika. Ben direkt hareketi anlamadım ki. Yani böyle tutuyoruz.
Öyle işte. Ananı sikeyim.
Bu böyle geliyor.
Bir kere ben yapamam. O kadar multifunctional bir adam değilim ben.
Bu böyle geliyor, Bu böyle geliyor. <laughs> Ne? Bir dakika. Nasıl ya? <laughs> Bunlar işin içinde yoktu ki bile.
Bir dakika, bir daha şunu bir.
Kübra yine bizi tutuyor kanka.
<laughs> Evet, Kübra tutuyor harbi.
Hayır! Hayır!
Kanka bu oyunu oynayan manyaktır ya. Sadece sinir krizi bu oyun.
Şükrü abi bitirmişti bunu.
Şükrü abi bitirene kadar kendi bitmişti amına koyayım.
Ya şimdi bana yaptırtmayın bu dansı bak. Bana bu dansı birebir yaptırtmayın şimdi bak. Birebir yaparım.
Göreceğiz.
Selam.
Selam.
Bakayım. Ne haber? Saçma olmuş ya.
Büyük ilgi orospusu olmuşsun sen Batuhan.
Harbi lan Batuhan sen.
2 dakika mesela video bile izletmiyorsun artık. Oy ne yapıyorsun? Eğilme lan! Salak! Allah'tan
belli oldu. Ek iş belli oldu.
Ek iş belli oldu.
Hayır o değil, o değil.
Bir dakika dur. Yapma! Banlatırsın, yapma!
Seni banlatacağım seni, banlatacağım seni. Seni banlatacağım. Vallahi banlatırım seni.
Bunlar kafayı yemiş
Deli kanka bunlar ya.
Banlatırım seni.
Yani
3'te 2'si deli amına koyayım oranın.
Olabilir. Bot da kullanmadım zaten.
Bak koridoru da güzel bıraktım. Set mi botta? Aha. Senin ananı sikeyim Mert salağa yaptı bunu.
İşte bu.
Mattia Binotto. Duman çıkıyor hocam. Usta duman çıkıyor, lastiğim patlamış. Şöyle bir geçeyim ben. Ah! Eyvallah. Eyvallah, viraj sağ ama olsun. Viraj öbür tarafa. Eyvallah. Sanki oldu gibi. Bir saniye bekle. Hop.
Ünal Turan.
Ünal Turan makas yok.
Ferrari Effects.
Ne oldu?
Adam 1. 1066. Edim 4 son ekip varı 1099 görüşmek.
Lan lan.
Canım benim, iyi misin?
BBL turnuvasını bugün Ferit'e sordum bu arada.
Canım benim diyor ya.
Yazmışsınız. Daha belli değil. Ferit hayvan gibi Valo kasıyor. Hayatımızı sikecek. Acil Valo oynamam lazım. Hem de yeni Ghost falan aldım. Yeni. Ananı sikim, her şey tam. Sadece monitörüm ve mouse'um gelirse bu iş biter. Ferit'le aynı monitör gelecekmiş bana da. Bekliyorum.
Savaş başlasın amına.
Telefon çalmış. Bir saniye, özür dilerim.
O arada hemen.
Arkadaşlar, bu yayınlara böyle gelmemi istiyorsanız Prime'le abone olabilirsiniz.
Efe aramış.
Normalde abone olabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Teşekkürler, öpüyorum sizi. Gelmem yoksa.
Ne oldu oğlum?
Ne oldu?
Efendim kanka. Evet, yayındayım şu an.
Abin oldu, abin oldu.
Abin oldu.
Hayır. Ben yedim ama. Hadi öpüyorum.
İsa vur yatı gelsin.
Oğlum bu ne lan?
Ne?
Ne oldu oğlum benim suratıma amına koyayım?
Amına koyayım.
Sen niye Lucifer oldun amına?
Kanka bu ne amına koyayım?
Kanka Gora'da bir tane adam var ya, mavi suratlı.
Evet.
Yüzüne ne oldu?
Rendroy evet. Doymayı kısarsak olacak bence. Ben neyim ya ananı sik. Oldu. Biraz daha yani çok şey değilim ama kendim de çok sıcak kanka tuttu beni bu. Üstümü değiştirsem aslında rahat edeceğim de.
Çıkar.
Altımda bir şey yok. Gidip çıkartmam lazım. Şu an üşendim.
Enseden vurdu ya bir de satılır. Kurbanlık koyun gibi haydi ya.
Yerleştirdim çocuğu.
Allah sür, Allah sür, Allah sür, Allah sür kanı.
Hadi oğlum. Ah lan.
Hiçbir şey yapmadı kanka.
Abi Hakan, Hakan!
Hakan neye bakıyorsun Hakan?
Oğlum Hakan!
Hakan çocuğa at, W at. Ben TP.
Ya
geldim.
Çok oldu. Bunları zaten konuşmayı sevmiyorum. Ama bunu donate'le yapınca o böyle bir garip hissettiriyor.
AS hoş geldiniz.
Bekle. Bak şimdi.
Ayakta kalan son.
Ver müziği ver, müziği ver, müziği ver.
İyi bir plays değildi.
Ben de izledim moment.
Bir dakika, elimi bıraktım yanlışlıkla direksiyondan.
Nasıl ya?
Git agresif oyna Jet.
Ben Jet'in sesini açtım sana. Hak etti.
Jet'im açtım. Hak ettim.
Sadece Jet'i açtım.
Açtım ben de. Ama herhalde Omen ve Raze'in gerçekten ebediyen açmayacağım ya.
Yo yo, ben de açtım.
Ayakta kalan son
Kapadım sana.
Spike, drop spike. Sova, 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 sova. Sova, sova.
Lan adam deagle atıyor lan bana.
Ben geliyorum ya. Kaldıracağım Alper abi gitti. Hiçbir şey söyleme.
Yo guys, oğlum Jet'te ne almışlar lan?
What the fuck man, what the fuck? What the fuck?
Kanka Ferit'in gerçekten ben sinirlenmelerini bu en çok sinirlenmesini sevdiğim kişi Ferit sanırım.
Dur bir dakika, ben sakin.
Bir anda Dobi olsana.
Teşekkürler Elif.
Adam kendi videosuna kendisini koyuyor ya.
oğlum lan.
Hani oğlum ne yapacaksın? Fuat İzgi kendi kanalına kendini koymuyorsa sikeyim, öyle kanal mı olur kanka?
Everus zamanı gel.
Efendisi Tobi'ye çorap verdi efendi. Evet efendi. Tobi geldi efendi.
Tamam oldu.
Bu yayınlar sizi gülümsetmek için yapılmaktadır. Herhangi birini bir şekilde rencide etmek, üzmek falan filan istemedim. Eğer öyle olduysa peşin peşin özür dilerim. Hepinizi seviyorum. Lütfen arkadaşlar gülümseyin, mutlu olun, sağlam durun. Hayat güzeldir. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Abi oradan bir Deadpool versene.